Günaydın. Herkes kanalıma hoş geldiniz. Odamızın dağınıklığının kusuruna bakmayın.
Odayı çekmesene.
Oturayım. Odayı çekmiyorum zaten. Ama çok da dağınık değil.
A few minutes later.
Çok da dağınık değil, göstereceğim. Göstereceğim, sus. Bakın böyle. Oho maşallah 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 maşallah. Sonra lafa gelince ben topluyum oluyor. Neyse. Gayet topluyuz aslında ama sabah erken hazırlanıp gittikleri için böyle oldu. Toplu insanlarız. Neyse, ne diyordum? Bugün size günlük vlog çekeceğiz. Ne yaptık, ne ettik. Günlerden çarşamba, ne zaman atarız bilmiyorum. Bugün iki dersimiz var. Hasta çalışan güvenliği. Diğeri neydi? Biyokimya dersimiz var. İlk şimdi ona gideceğiz. Sonra bir ara var. Sonra biyokimyaya gireceğiz. Akşam da çarşıya uğrayacağız. Dün ben alışveriş yaptım. Alışveriş yaptım. İki defa çekmiş. 300 TL çekmek yerine 600 TL çekmiş. Gideceğim onu geri alacağım. Öyle. Başka ne yapacağız Esma? Esma da ayakkabı bakacak.
Gezeceğiz.
Gezeceğiz. Aldıklarımızı size göstereceğiz. Bugün bunları yapacağız. Hem de çekelim dedik. Çünkü Esma bize ne almış?
Ne almış?
Tripod almış.
Evet.
Video çekelim, vlog çekelim, rahat rahat çekelim, bize anı kalsın diye Esma bize tripod almış. Hem de onu kullanmış, denemiş olmuş oluruz. Göster, tripodu getir.
Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Tripodum.
Durun.
Allah seni kahretsin.
Kendi
Puh seni gibi arkadaşa lan.
kendime nazar ettim, yemin ederim. Alamıyorum.
Alırsın hadi.
Bana bela okudu ya. Geç kalacağız derse. Böyle. Şuraya sıkıştırıyorsun. Zaten biliyorsunuz ya. Gerek yok. Neyse. Derse gidiyoruz.
Hour later.
Öyle arkadaşlar. Derse gireceğiz. Ne alacağız bugün? Saç boyası. Ayşe'nin saçını boyayacağız. Bir gelmiş Ayşe'nin. Aslında benim de gelsin. Terzi makası alacağım.
Olduk baba.
Oyun oynuyoruz. Nok mu ok mu diye. Çikolatanı elime düşürdüm. Başla. Ayşegül abla oku.
Ne açmış? Ha tamam, buldum.
Ver bana. Ha, oku bir tanesini.
Evlilikte ortak hobiler önemli mi?
Masaya unutma. Evet.
Çok önemli.
Nok. Nok. Çok önemli değil.
Neden?
Onu da kendi tercihin olabilir. Benim de olabilir.
Ama beraber bir şey yapmayacak mıyız? Beraber yapacağız.
Çok da önemli değil benim için.
Birinin sürekli yattığını düşün, birinin de sürekli bir şey yine de önemli bence ya.
Ama çok önemli değil.
Ok mu nok mu?
Ok. Ok ok.
Nok.
Tamam.
Ok diyorum.
Evlilikte para konusu açıkça konuşulmalı mı?
Ok.
Ok.
Geçmişte yapılan hatalar sürekli gündeme getirilmemeli mi?
Nok nok nok.
Nok. Hayır.
<laughs> Ayşe saçma götür.
Evlilikte ekonomik eşitlik önemli mi?
Nok nok.
Nok.
Bence önemli ya.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden? Nereden?
Nasıl mesela?
Birinin karşı çıkması lazım. Şimdi bir yerden sonra ben çalışmıyorum, yatıyorum. O sürekli çalışıyor, tamam mı? Bir yerden sonra bu laf olacak.
Bence kadının yatması batmaz da erkeğin yatması batar.
Ben şey olarak düşündüm. Birinin maaşı çok az, birinin maaşı çok fazla olarak diye
Ben de öyle düşündüm.
Ben de öyle düşünüyorum.
düşündüm.
Tamam.
Tamam, sus.
Evlilikte sınır koymak sağlıklı mıdır?
Ay böyle aklıma geldi.
Sağlıklıdır. Ok.
Nasıl bir sınır ya? Evlilikte ne sınırı?
Evlilikte sınır olmaz. Evlilikte sınır mınır olmaz. Her şey açığa çıksa ne sınırı olacak?
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Bak.
Ama olsun canım.
Sınır koymak.
Ne sınırı?
Mesela
Ben kısıtlama mesela yönünden diye düşündüm.
aynen.
Ha evet öyle tamam. Ben öyle düşünmedim.
Kıskançlık evlilikte sorun yaratır mı?
Yaratır.
Yaratır.
Tabii ki ok.
Yaratır.
Ok.
Evlilikte ben değil biz düşüncesi baskın olmalı mı?
Evet. Evet.
Evet.
Hayır biz düşüncesi baskın ama nasıl ben?
Ya biz oluyorsun artık.
Biz olacağız. Sen bencil mi olacaksın?
Evlendiniz.
Ha ben tam zıttını söyledim sandım, tamam.
Ay lütfen artık.
Yok yok.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki. Tarihe geçecek.
İlk görüşte aşk evliliğe taşınabilir mi?
Ok.
İlk gördüğümde evleneceğim.
Nok.
Nok.
Ok ya, niye taşınmasın?
Taşınır.
Allah aşkına git şununla evlen.
Taşınır canım.
Yargı dağıtacağım hepinize. Hepinize yargı dağıtacağım.
Konuşturma beni.
Ay cidden.
Evlilikte günlük küçük nezaket davranışlar önemli midir?
Aa, çok.
O ok ok.
Ok ok.
Çok önemli.
Başka? Her tartışmada özür dileyen taraf hep aynı olmamalı mı?
Ha evet, olmamalı.
Olmamalı.
Hayır hep o özür dilemeli, evet bu benim
Haksız olan.
Hayır.
için.
<laughs> Hayır, no.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hayır evet.
Her tartışma onu
Haksız olan dileyecek.
Benim için hayır.
sordum. Evlilikte sürprizler ilişkiyi canlı tutar mı?
Bir baksana. Ok.
Tutar.
Tabii ki.
Ok.
Daha da soracak. Eşler birbirinin kişisel alanına saygı göstermeli mi?
Evet.
Evet. Ok. Evlendik diye de yani.
Kişisel alana saygı olmalı. Yani bence olmalı.
Ailelerin karışması evliliği negatif etkiler mi?
Çok.
Çok. Çok etkiler.
Etkiler hem de nasıl.
Bitti sorularımız.
Ebelik ya.
Evet kadar oku.
Evden geriye durdursak mı?
Ebeler bence de.
Ses çok güzel. Evet.
Ezan molası veriyoruz. Durdurun videoyu.
Hem de ezan okunurken konuşulmaz.
Aziz Allah.
Bitirmez.
Biraz evet.
Evet.
Kızlar küçük jestlerden etkilenir mi?
Evet. Tabii ki.
Oo ne demek?
Ok.
Kızlar ilgi gösterildiğinde bunu kolay fark eder mi?
Ha, kişiden kişiye değişir.
Şimdi istemiyorsa fark edemiyor.
Ayşe mesela ölse fark etmez.
İstemiyorsa fark edemiyor.
Tamam.
Bilmiyorum.
Kızlar özel günleri hatırlayan birinden hoşlanır mı?
Bence tam tersi, istemediğin ilgi batıyor bence.
Asıl özel günler hatırlamayandan hoşlanmaz.
Bana tam tersi yani. Evet.
Tamam.
Kızlar iltifatları unutmaz mı?
Unutmaz.
Unutur. İltifata bağlı.
Yani iltifata bağlı.
Ya tabii durdu yani güzelsin güzelsin dedi.
Unutulacak iltifat var, unutulmayacak var.
Kanka unutulur ya iltifat.
Bilmiyorum ya. Çok hoşuna giden bir şey olursa unutmazsın herhalde.
Bence de.
Çok hoşuma gitmesi lazım. Yoksa unuturum.
Evet.
Kızlar ilk mesaj atma konusunda çekingen olabilir mi?
Tabii ki. O.
Atmam.
Tamam.
Nereye?
Bence çekingen olması gerekiyor.
Kızlar sürprizleri sever mi?
Evet.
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 Severiz.
Tamam. Kızlar ani soğumaları kolay yaşar mı?
Yaklaş.
Hayır. Aniden biz soğumayız.
Ben yaşarım.
Ben de yaşarım.
Ben yaşamam.
Ben de yaşarım.
Ben yaşarım.
Aniden soğur bitiririm.
Hayır, soğumam ben aniden.
Kızlar ilgisizliği hemen anlar mı?
Anlarız.
Anlarız.
Anlar. Direkt anlar.
Anlarız.
Ok.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle.
Kızlar gerçekten severse çok emek verir mi?
Evet.
Ok.
Verir.
Ya.
Kızlar bazen kırıldığını söylemeden uzaklaşır mı?
Evet.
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 Çoğu zaman.
Kızlar tartışma sonrası gönül alınmayı bekler mi?
Evet.
Tabii ki ok. Olay bu zaten.
Çiçekle, çiçekle, çikolatayla. Daha ne yani? Beklenir.
Kızlar arkadaşlarıyla tartıştıklarında kolay toparlar mı?
Evet.
Bazen arkadaşa bağlı.
Aynen.
Evet ya. Çok
Ben
Karşıdaki kişiye bağlı.
değer veriyorum çünkü genelde.
toparlamıyorum.
Sen duygusuzsun.
Kızlar hoşlandıkları kişiyi staklar mı?
Tabii ki.
Oo, öyle bir stoklarım ki.
Ok. Tabii ki. Yedi ceddini, tüm
Öyle hesabına falan
Ha, engellemek tamam.
sülalesini.
Engellemek.
Ben ne bileyim. <laughs> Tamam bitti. Başka? Bitti.
Bitti bu kadar. Görüşürüz.
Allah'ım her yerde resim çekiyor.
<laughs> Resim değil, video.
Ay
Vlog koyacağım.
Derse gidiyoruz.
El sallayın. İkbal selam ver.
Selam.
<laughs>
Beni tutamaç, yıldızlar tutamaç.
1.55 boyunda, çantası var kolunda. Potik potik diyor. Geldik. Biz kavuştu sınıfımıza. Oh çok şükür.
1 hour later.
De bir uyumuşum.
Ay size çok komik bir şey anlatayım şimdi.
Heh.
Ceketimin şeyi koptu. Gel gel, nereye gidiyorsun?
Aa, araba buradaymış. Ayşe abla bizi şeye bırakacak.
Telefonu kapandı. Biz şimdi dersten Ayşegül ablayla gidiyoruz.
Ben öne oturacağım. Ay.
Şu arabayı sen ne yapacaksın?
Durun. Ayşegül abla bizi merkeze atacak. Hadi binin.
Yine mi vurdunuz bir yerinize? Ay? Ya kafalarını vuruyorlar.
Bizim rezilliklerin ortaya giriş.
Ben bir arabaya biniyorum.
Bir arabaya sığamadım.
Tamam.
Ben havada kaldım.
Can sabret.
Şimdi size komik.
Tamam. Bir odaya girer çıkar mıyız?
Evet.
Durun anlatıyorum şimdi. Ne oldu biliyor musunuz?
Hı.
Dersteydik.
Hı.
Derste çok sıkıcı bir ders, tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
<laughs> Sonra uyuyorum uyanıyorum. Ay uyuyorum uyuyorum. Şevval beni dürtüklüyor. <laughs>
Dürtüyorum dürtüyorum kalkmıyor. Dürtüyorum dürtüyorum.
Uyuyorum uyuyorum Şevval.
Ayşegül abla arkadan bize kızıyor.
Neyse.
Kalkın diyor, kalkmıyoruz.
Ondan sonra biz de sıkıldık.
Hı.
Ben çantayı koydum önüme. Şevval'in telefonundan Snapchat'in şu ta 2016'da yeşil bir maske efekti var.
Mor.
Şevval'den o efekti bulduk, böyle birbirimize bakıyorduk. Ayşe <laughs> bir baktım kameraya, Ayşe arkadan kenardan şöyle bir geldi.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Sonra ne oldu?
Sonra ben gülmeye başladım ama Hoca bize kilitlendi ama nasıl çok kötüydü ya.
Efekt bana geçti.
Neyse, benim öyle dengesizliklerim var. Sonra yine bir gülmemi tutamadım. Ağzımı saklıyorum kameraya. Ay ne kamerası?
Bu yüzden ne yapıyorsun öyle? Ayşe selam ver. Tamam yeter bu kadar, yeter.
Ya dur.
Bindi.
Ondan sonra
Durun. Seni dinleyen yolsuz.
IQ'nuz 17, dünyanın en salak adamı olduğunuz iddia ediliyor. Ve böyle bir belge var, Amsterdam almışsınız. Nasıl oldu? Bu belgeyi almak nereden aklınıza geldi?
Belge aldım, evet.
Nasıl aldınız?
Dünyanın en salak adamıyım ben şu anda.
Haber Ayşegül abla.
Merhaba.
Gidiyoruz. Söyle kapatacağım.
Ondan sonra ders bitti.
Ondan sonra. 11 ondan sonra.
Ben telefonumu çantama koydum. Hoca hemen dedi ki ne toparlanıyorsunuz, daha sözümü bitirmedim. <laughs> Sonra ben de ders dinledim.
Ya ben bir uyumuşum, bir uyumuşum, çok iyiydi. Rüya görüyordum en son.
Elif hep uyudu.
Ama çok güzeldi.
Hayal kurdum.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Biz de İkbal'le
Biz şimdi dürüm yemeye geldik.
Evet.
Şaşırtmadık.
İkbal'in spesiyeli.
İkbal'in spesiyel olan bir yer. İkbal çok acıkmış, bir dedi ki ben burada yemek yedim, güzel dedi. O da gelmiş.
Asla ucuz değil.
Yemek yiyeceğiz. Elif telefonunu unuttu dürümcüde.
Elif'in telefonu bize emanet.
Çaldık. Ver bakayım.
Arkadaşlar.
Elif'e abone olun.
Ben de yapacağım, tut. Nasıl yaptı onu?
Ben de yapacağım.
Biraz eğlenceyi.
Çiçekleri çek,
Sorgulamıyoruz. Arkadaşlar bekleyin, çok güzel çiçekler var.
Yatay çek, videoya koyar. Yatay çek.
Ece'nin keşinden. Ay ne güzel.
Benden mi bahsediyorsun?
Evet. Hayır. Herkes çiçeğine bak.
Çiçeği, bu da benim çiçeğim.
Ay.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah.
İnanamıyorum. Nereye kusacağım?
Geldi geldi. Bakın Elif bana ne aldı? Böyle stitch var, anahtarlık, bir de kartlık var.
Bizim
Burada da ben varım. Ve bu benim hayatımın en sevdiğim şeyi şu an, eşyası.
Bunu çok seviyorum. Bu da en sevdiğim kişisi.
Evet, güle güle kullan.
Ama bunu çok seviyorum. Bu şu an en sevdiğim eşyam. Bunu hep yanımda taşıyacağım. Ve bak.
Göster bir daha. Çok güzel.
Ya çok güzel. Ve benim en sevdiğim karakter bu.
Ben diyorum bunlar ne yapıyor?
Ya şuna bakın. Ya yiyeceğim. Tamam.
Çok güzel. Merhaba. Size gölgelerimize <laughs> merhaba demek biz basın.
Bir
Şimdi yurda geçiyoruz.
var. Çok yorulduk.
Zehirlendik. Zehirlenmiş olabiliriz. Zehirlenmemişizdir inşallah. Neyse yurtta devam ederiz. Görüşürüz.
Arkadaşlar bunu atayım mı story'e? Of.
Çok belli oldu, çok belli oldu.
Gözükmüyor.
<laughs> Atma, atma. Telefon bile sana haber veriyor. Atma.
Atıyorum.
Hayır.